Selam arkadaşlar, bu videoda Çinli bir devlet otomobil markasını inceleyeceğiz. Bu marka Changan arkadaşlar. Kuruluşu çok eskiye dayanan bu firma 1862 yılında kurulmuş ve Çin'in dördüncü büyük otomobil üreticisi. Çin'de çok meşhur ama ülkemizde satışı olmayan Changan ama ülkemize de geleceği söylentileri konuşulmakta. Eğer ülkemize gelirse çok uygun fiyatla geleceği söyleniyor. Changan'ın hatchback ve SUV modelleri bir hayli çok ve donanımlı. Eğer uygun fiyatlı Türkiye'ye gelirse kalitesi ve servis ağı bakımından beklentileri karşılarsa piyasada rekabet ortamı yaratır, diğer markaları da tetikler diye düşünüyorum. Changan'ın motor donanımlarına bakarsak çok seçenek bulunuyor. 1.4 litrelik motor 101 beygir güç üretirken 1.5 litrelik motor 113 beygir güç üretir. Hibrit motor seçeneği ise 1.5 litrelik bir motorla birlikte 153 beygir güç üretir. 5 ileri manuel veya 6 ileri otomatik şanzımanla birlikte sunulur. Maksimum hızı 185 km ve 0-100 km hıza 11.2 saniyede ulaşabilir. Ayrıca üst donanım versiyonlarında 2.0 litrelik motorla bulunacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenerek ve kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.